Baran'ın eğlencesi çekiyorum. Çekiyorum vallahi.
Nereye? Ne?
Evet. Gidiyor gidiyor gidiyor. Yakalayın.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Dur.
Evet. Lan gideceksin uç.
Bırak aşağı gidiyor.
Evet, araba gidiyor.
Gidiyor.
Araba yanaştı.
Arabayı park ettik. Baran otur otur.
Ah.
Bak gidiyor gidiyor.
Gidiyor.
<laughs> Yakala.
Hı?
Yılmaz yakala. Ha.
Aşağı. Veya içeri.
<laughs> Şimdi bizi kovarlar.
Hadi gelin hadi.
Nereye?
Bizim toptan şimdi bizi kovacak. Bizi toptan kovacak.